Gitme lan.
Vay yavşak vay. Hareketlere bak hareketlere.
Dur dur dur. Gitme oğlum. Lan gitme.
Allah'ım.
Hoş.
Dur ya ben çekeceğim onu.
Ha, ha döktü.
Bu hıyar ne yapıyor biliyor musun? Sait abi.
Ben video.
Ağacın tepesine çıkıyor, içecek ya. Dalın üstüne döküyor. Lop aşağıya hepsi atıyor. Kafa çalışmıyor.
Hala bir üstüme atlamış oradan.
Çok güzel.
Lan Talha seninkisi gitti.
Vallahi ama bunu onu da içer.
Abi hadi işte görürsün ha. Abi yavrusu var ya.
Talha biraz daha yaklaşsana, ne yapacak?
Hoş.
Biraz daha yaklaş bakalım ne yapacak.
Atlamasın abi üzerimize. Hoş. İşini de biliyor ha çakal. Hoş. Bah.
Bak atlar yanağının eti.